tusaş Genel Müdürü Profesör Doktor Sayın Temel Kotil bugün bizlerle. Sayın Hocam, öncelikle hoş geldiniz. Bu hafta üniversitemize gerçekleşen Bilim Kültür Sanat Haftası'na özel bugün üniversitemizde Türkiye'nin Havacılık Vizyonu etkinliği gerçekleşti. Sizler bu etkinlik hakkında neler söylemek istersiniz? Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Tabii şimdi KTÜ çok önemli bir üniversite. Hem bölgesinde mühendis olarak. Biz tabii İTÜ'de de hocalığım var. Oradan da biliyorum burayı. Geçmiş yıllarda tabii ki. Ama gördüğüm şu, herkes havacılıkla ilgileniyor. Burada bizim laboratuvarımız var. Burada da öğrenci arkadaşlarla da direkt temastayız zaten. Ama Karadeniz'in bu temel taşı olan Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin inşallah havacılığa daha da yakın gelir. Zaten ilgileri genç öğrenci arkadaşlar gördük. Tavsiyemiz şuydu. Özellikle yapay zeka, havacılıkla yapay zeka, bunlar geliyorlar. Bu gençlerimiz de oraya yoğunlaşırlarsa iyi olacak. Çünkü bu gençler bu işleri götürecekler. Hayırlı olsun diyeyim.
Peki, çok teşekkür ederiz. Tekrardan ayağınıza sağlık. Tekrardan sizi üniversitemize görmekten mutluluk duyarız.